Kendisi yorulmak bilmeyen demokratik haklar mücadelesi için, Venezuela halkının hakları için yaptığı mücadele adil ve barışçıl bir geçiş süreci için, diktatörlükten demokrasiye geçiş süreci için çalışmıştır.
Democratic for the people of Venezuela and for her struggle to achieve a just, peaceful transition from dictatorship to democracy. As the leader of the democratic forces in Venezuela, Maria Corina Machado is one of the most extraordinary examples of civilian courage in Latin America in recent times.
Demokratik güçlerin lideri olan Maria, Latin Amerika'da son dönemdeki Sayın Machado son derece
Ms. Machado has been a key unifying figure in a political opposition that was once deeply divided, an opposition that found common ground in the demand for free election and representative government.
anahtar bir birleştirici rol oynamıştır. Venezuela'daki bir zamanlar geçmişte bölünmüş olan muhalefeti birleştiren isim olmuştur. Adil seçimler için, kapsayıcı bir hükümet çağrısı için yorulmak bilmeden çalışmıştır.
This is precisely what lies at the heart of democracy: our shared willingness to defend the principles of popular rule, even though we disagree.
İşte zaten demokrasinin kalbinde yatan da budur. Ortak irademiz ve çoğunluğun iradesinin her zaman aynı fikirde olmasak bile çoğunluğun iradesinin sürmesidir.
At a time when democracy is under threat, it is more important than ever to defend this common ground.
Bazı zamanlarda demokrasi tehdit altındayken bile bu ortak alanımızı korumamız her zamankinden daha da büyük önem taşımaktadır.
Venezuela has evolved from a relatively democratic and prosperous country to a brutal and authoritarian state that is now suffering a humanitarian and economic crisis.
Venezuela demokratik ve refah içerisindeki bir ülkeden vahşi ve otoriteryen bir devlete dönüşmüş insani ve ekonomik krizle mücadele etmektedir.
Most Venezuelans live in deep poverty, even as few at the top enrich themselves.
Birçok Venezuelalı derin bir yoksulluk içerisinde yaşamaktadır. Ancak ülkedeki en tepedekiler kendilerini zenginleştirirken devletin vahşi makinesi kendi halkına, kendi insanlarına karşı çevrilmiştir.
The violent machinery of the state is directed against its own population. Nearly 8 million people have left the country.
Yaklaşık 8 milyon kişi ülkeyi terk etmiştir.
The opposition has been systematically suppressed by means of election rigging, legal prosecution, and imprisonment.
Muhalefet sistematik olarak susturulmuş, hileli seçimlerle, yargılamalarla ve hapse atılmalarla susturulmuştur.
Venezuela's authoritarian regime makes political work extremely dangerous.
Venezuela'nın otoriteryen rejimi siyasi çalışmaları son derece tehlikeli hale getirmiştir.
As the founder of Sumate, an organization devoted to democratic development, Ms.
Sumate'nin kurucusu olarak, demokratik gelişimin kurucusu olarak Sayın Machado,
Machado stood up for free and fair elections more than 20 years ago.
adil ve özgür seçimler için 20 yıldan uzun süredir mücadelesini sürdürmektedir.
As she said, there was a choice
Onun sözleriyle
of ballots over bullets.
bu mermilerin yerine oy pusulalarıyla seçilmesi gerekir iktidarların.
In political office and in her service to organizations since then, Ms.
İşte bu o tarihten beri yargı bağımsızlığı, insan hakları ve çoğunluğun iradesi olgularını savunmuştur.
Machado has spoken out for judicial independence, human rights, and popular representation. She has spent years working for the freedom of the Venezuelan people.
Yıllarca çalışarak Venezuela halkının özgürlüğü için çalışmıştır.
Ahead of the election of 2024, Ms.
2024 seçimleri öncesinde Sayın Machado
Machado was the opposition's presidential candidate, but the regime blocked her candidacy.
muhalefetin Cumhurbaşkanı adayıydı ancak rejim adaylığını engelledi ve sonrasında farklı bir partinin temsilcisini seçimde destekledi.
She then backed the representative of a different party, Edmundo González Urrutia, in the election. Hundreds of thousands of volunteers mobilized across political divides.
Yüz binlerce gönüllü birçok siyasal fikir ayrılıklarını geride bıraktı ve seçim gözlemcisi olarak, gönüllü olarak adil ve şeffaf seçimler için çalıştı.
They were trained as election observers to ensure a transparent and fair election. Despite the risk of harassment, arrest, and torture, citizens across the country held watch over the polling stations.
Tutuklamalar ve işkence riski karşısında Venezuela vatandaşları
They made sure the final tallies were documented before the regime could destroy ballots and lie about the outcome.
sandıkların başında nöbet tuttu ve rejim tarafından oyların yok edilmesini ve seçim sonucu konusunda yalan söylemesini engel olmak için çalıştı.
The efforts of the collective opposition, both before and during the election, were innovative and brave, peaceful and democratic.
Muhalefetin seçim öncesinde ve yeni seçim sırasında gerçekleştirmiş olduğu tüm çabalar hem inovasyon hem de demokrasi ve şeffaflık açısından son derece önemliydi.
The opposition received international support when its leaders publicized the vote counts that had been collected from the country's election districts, showing that the opposition had won by a clear margin.
Uluslararası toplumdan destek alındı ancak sandıklardan alınan gerçek oy pusulalarındaki sayılara göre muhalefetin açık bir zaferi mevcutken Venezuela yönetimi bunları açık bir şekilde reddederek iktidara tutundu.
But the regime refused to accept the election results and clung to power. Democracy is a precondition for lasting peace.
Demokrasi sürekli barış için kalıcı barışın bir ön koşuludur.
However, we live in a world where democracy is in retreat, where more and more authoritarian regimes are challenging norms and resorting to violence.
Ancak öyle bir dünyada yaşıyoruz ki artık demokrasi artık geri çekilmeye başlamış vaziyette. Her geçen gün daha fazla otoriteryen rejimin normları
The Venezuelan regime's rigid hold on power and its repression of its population are not unique in the world.
zorladığını ve şiddete başvurduğunu görüyoruz. Venezuela rejiminin de iktidara bu şekilde tutunması ve halkını susturması bu dünyada eşsiz bir durum değil, Venezuela'ya özel değil.
We see the same trend globally.
Bunu dünya çapında görüyoruz.
The rule of law abused by those in control, free media silenced, critics imprisoned, and societies pushed towards authoritarian rule and militarization.
Hukukunun üstünlüğünün iktidardakiler tarafından kötüye kullanıldığını, özgür medyanın sessizleştirildiğini, susturulduğunu, eleştiren kişilerin susturulduğunu ve halkların otoriter rejimlere doğru zorla itildiğini görüyoruz.
In 2024, more elections were held than ever before, but fewer and fewer are free and fair.
2024'te tarihte hiç olmadığı kadar çok seçim gerçekleştirildi ancak bunların çok daha azı geçmişe oranla adil ve özgür oldu.
In its long history, the Norwegian Nobel Committee has honored brave women and men who have stood up to repression, who have carried the hope of freedom in prison cells, on the streets, and in public squares, and who have shown by their actions that peaceful resistance can change the world.
Tüm tarihi boyunca Nobel Ödül Komitesi demokrasi ve özgürlük için çalışan hapishane hücrelerinden, sokaklarından ve meydanlardan baskıya karşı mücadele eden insanları ve barışçıl direnişin dünyayı değiştirebileceğine inanan insanları ödüllendirdi.
In the past year, Ms. Machado has been forced to live in hiding.
Geçtiğimiz yıl Sayın Machado saklanarak yaşamak zorunda bırakıldı.
Despite serious threats against her life, she has remained in the country, a choice that has inspired millions.
Büyük tehditlere karşı, hayati tehlikeye karşı ülkesinden ayrılmadı ve bu seçim milyonlarca kişiye ilham verdi.
When Seize power, it is crucial to recognize courageous defenders of freedom who rise and resist.
Otoriteryen isimler, rejimler iktidarı ele geçirdiğinde özgürlük savaşçılarının, savunucularının direnmesi çok önemli.
Democracy depends on people who refuse to stay silent, who dare to step forward despite grave risk, and who remind us that freedom must never be taken for granted, but must always be defended with words, with courage, and with determination.
Demokrasi halkların sessizliği değil, seslerini çıkarmayı tüm risklere karşın özgürlüğün asla savunulmadan sahip olunamayacak bir değer olduğunun anlaşılması gerekmeli. Cesaretle ve kararlılıkla özgürlük savunulmak zorundadır.
Maria Corina Machado meets all the three criteria stated in Alfred Nobel's will for the selection of a peace prize.
Ve tüm bu kriterlere uyan Maria Machado, Alfred Nobel'in Barış Ödülü konusundaki bütün kriterlerine uyuyor.
She has brought her country's opposition together.
Ülkesinin muhalefetini bir araya getirdi.
She has never wavered in resisting the militarization of Venezuelan society.
Hiçbir şekilde Venezuela'nın ve Venezuela toplumunun militer bir hale getirilmesine mücadelesini asla durdurmadı.
She has been steadfast in her support for a peaceful transition to democracy.
Demokrasiye barışçıl bir geçiş için mücadelesini asla durdurmadı.
Maria Corina Machado has shown that the tools of democracy are also tools of peace.
Maria Corina Machado demokrasinin araçlarının aynı zamanda barışın araçları olduğunu gösterdi.
She embodies the hope.